Fe in kezzebuke. Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar seni yalanlasalar fakat küzzibe rusulun min kablik. Senden evvelki peygamberler de yalanladılar. Peygamberler şuna benzer. Mesela e, <clears throat> ordu bir açıklama yapıyor. Diyor ki arkadaşlar, ey ülke insanları, şu bölgeden bize büyük bir taarruz, büyük bir e, sorunumuz var. Düşman istilasıyla karşı karşıyayız. Efendim pusular kurdular, bize taarruz ediyorlar. E, sonuç olarak e, bir gün sonra onlar o taarruzu gerçekleştirirler. Tedbirinizi alın. Adam şimdi hiç tedbirini almasa, e, ya hayatın tadını çıkart dese, e, bir gün sonra canından malından olur. Ama adam tedbirini alsa, efendim e, kendisini gizlese, e, gizli yerler yapsa, düşman istila ettiğinde e, asker de onun haddini bildirir. Sen de kendini koruduğun için o büyük felaketi atlatırsın. Şimdi peygamberler bize diyorlar ki bak ölüm anında imandan sorulacak. Kabir çok dar bir yer olacak. Mahşerde hesap olacak. Sırat köprüsü diye bir şey olacak. Oradan cennete gitmek için namaz, oruç, ibadet, taat lazım. Kimisi de diyor ki hayatın tadını çıkar. Tamam, çıkartacaksın da biraz sonra bu bahsettiğimiz şeyler gelecek. Buradan nasıl kendimizi kurtaracak? Onun programını yap. Fakat fein kezzebuke, seni yalanladılar. Fakat küzzibe resulü min kablik. <clears throat> Evvelki peygamberler de yalanlandı. Caul bil beyinat. Onlar mucizeler gösterdiler. Ve zübur, kitaplar getirdiler. Ve kitabil mubin, münir, aydınlatıcı, dünyadan ahireti gösteren kitaplar gösterdiler. Ama insanlar ne yaptı? Hayatın tadını çıkar. Biz istediğimizi yaparız. Biz hürüz, biz serbestiz. Mevla Teala buyuruyor ki kullarım, siz dünyada kendinizi başıboş zannediyorsunuz. Hür zannediyorsunuz, serbest zannediyorsunuz. Şu anda şu saatte, dikkatinizi verin buraya lütfen, çok önemli bir şey paylaşacağım. Şu anda dünyanın en seçkin, efendim bütün dünya ülkelerinin en e, kaliteli bilim adamları ortaya gelseler, beraber demeç verip bir açıklama yapsalar. yüz tane ülkenin en seçkin bilim adamı açıklamada diyorlar ki biz dünyada e, ilim ve bilim olarak bilimsel çalışmalarımızın sonucunda ölüm kavramını kabul etmiyoruz, ölümü reddediyoruz. Ölüm dediğimiz mefhumu biz ortadan kaldırdık deseler, e, bütün dünya der ki ya bunlar da bir şey açıklayacak zannettik. Bunlar da efendim şaşırmış, ne konuştuklarını bilmiyorlar. Kimse inanmaz buna. Sonuç olarak diyorum ki Allah bize yaşarken, yani şu hastalığın tedavisi bulunmuş dese inanır ama ölümün tedavisi bulunmuş dese kimse inanmaz. Çünkü Allah hayat hürriyeti veriyor ama ölüm hürriyetini vermiyor. Kullu nefsin. Siz az önce peygamberlere inanmadığınız, istediğinizi yapacağınızı söylüyorsunuz ya, yapın yapın. Kullu nefsin zâikatül mevt. Bütün insanlar ölümü tadacak. İşte bahsettiğim gibi sana orada açıklama yapmış. Tedbirini al demiş.
O efendim e, ölüm yaklaşıyor. Kabir yaklaşıyor. Büyük felaket yaklaşıyor. Tedbirini al. Akıllı insanlar ne yapıyor? Alıyor tedbirini. Yani Allah'a kullukla, peygamberin yolunda yürümekle, din ile. Zâikatül mevt. Herkes ölümü tadacak. Ve innemâ tuvaffevne ucûrekum. Herkes yaptığının karşılığını e, bulacak. Tuvaffevne vefalandırılacak. Karşılığını bulacaksınız. Ucûrekum, yaptıklarınızın mükafatını. Yevmel kıyamet günü. Femen zuhzihe aninnar. Kim cehennemden uzaklaştırıldı? Uzaklaştırılmak. Ve udhilel cennet. Cennete girildi fakat o kurtardı. Allah cehennemden uzaklaşıp cennetine girenlerden eylesin. Ve mel hayatü dünya. Dünya hayatı kullarım. Evet ya Rabbi. İlla metâ'ul gurur. Aldatıcı bir metadır. Meta, şimdi diyelim ki şu bir bez parçası. Kullandım, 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 kullandım. Çaput oldu artık. Delik deşik oldu. Delik deşik oldu, yıprandı. Bunu attım çöpe. Kedi de geldi oynuyor. Oynuyor. Meta, Arapçada metanın manası bu. Yani kullanılmış, yıpranmış, çöpe atılmış. Dünyadaki bütün meseleler, en kaliteli sıfır araba bile olsa sıfır kullanırsın. Eskir, ondan sonra çöp olup yok olup gider. En kaliteli elbise ondan sonra eskimeye başlar, sonra çöp olup yani yok olup gider. Ev, efendim en kaliteli villa, onun zamanı doldu mu artık eski, ondan sonra geliyor kepçe, bum, paramparça ediyor. Meta, çaput. Dünyanın hepsi çaput. Olur mu ya falan. Kiraz bile çaput. Yiyorsun, helal oluyor. İnsan bile, evladın, kızın, oğlun, Allah evlatlarımızı hayırlı eylesin. Ölüyor yedi yaşında, sekiz yaşında. Kıyamadığın, öpmeye doyamadığın, evladım, canım, ciğerim diyorsun. Ölünce çaput oluyor. Yani meseleyi görmek lazım. Kendi elinle götürüp toprağa koyuyorsun. İstersen koyma. Ne oluyor? Yani rahatsız ediyor seni. Canım dediğin evladın toprağa koyuyorsun. O güzelim kiraz, daha yanına bakamıyorsun. O güzelim araba on sene sonra fabrika alıyor, pres yapıyor, onu hurdaya çeviriyor. Metaul urur, aldatıcı bir metadır diyor. Ey insanlar, dünyayı anlayın ya. Dünya böyle bir yer. Hani Enes adı enne Nebi sallallahu aleyhi ve sellem merra bi kavmi yedhakuna ve yemzahun. Resulullah Efendimiz bir kavmin yanına gitti. Şakalaşıyorlar, gülüyorlar. Eksiru zikre hazimil lezzat. Lezzetinizi kaçıran ölümü çok konuşun. Adam tadımı kaçırma diyor. Yani tadını kaçırmamak olur mu ya? Lemma halakallahu teala Adem'e işteketil ardu ila rabbiha lemma ahaze minha fevadaha en yeruddaha fiha ma ahaze minha ahadin illa yudfenu fit turbe illa hulika minha. Lemma halakallahu teala Adem. Dünyanın kendisi çok enteresan bir rivayet bu. Dünyanın kendisi çok cimri. Dünyanın kendisi, bu içinde yaşadığımız dünya, ilk yaratılacağımız zaman insanoğlu, yani Adem Aleyhisselam, ilk yaratılan Adem Aleyhisselam. Onun toprağı hazırlanıyor.
Cebrail Aleyhisselam geldi, toprağı alamadı. Mikail Aleyhisselam geldi, toprağı alamadı. İsrafil Aleyhisselam geldi, toprağı alamadı. Mevla Azrail Aleyhisselam'ı git al dedi. Geldi, toprak dedi ki bak benden alacaksın, yaratılan benim sırtımda Allah isyan edip cehenneme gidecek. Buna, bunu yapma dedi. Dedi ki ben Rabbimi dinlerim. Rabbimi al dedi, ben alırım dedi. Onun için Azrail Aleyhisselam'ın itaatinden dolayı meleklerin içerisinde en büyüklerinden olduğundan bahsedilir. Çünkü Allah ne diyorsa ben yaparım dedi. Aldı. Dünya bu sefer başladı efendim itiraz etmeye. Benden aldın, benden. Dünyanın ham maddesi cimrilik var. Mevla buyurdu ki ya dünya, ben senden aldım bir nokta, daha güzelini iade edeceğim. Daha yakışıklısı olacak. Onun için yeryüzü deniyor. Dünya her gün sesleniyormuş. Ey insanoğlu, kendini güzel bir şekilde semiz hale getir, ben seni güzel yiyeyim diyor yani. <laughs> İnsan seksen doksan yüz kilo. Ne kadar çok olursa o kadar dünya yiyor. Dünya aç bir şey gibi düşünelim. <laughs> Kurt diyeceğim de şimdi. Lemma halakallahu teala Adem. Allah Adem Aleyhisselam yarattı. İşteketil ard. Dünya şikayet et Rabbiha. Lima ahaze minha. Aldım benden. Fevadaha en yerudda fiye ma ahaze minha. Aldığımı sana vereceğim dedi. Fema min ahadin. Hiçbir insan yoktur ki illa ve yudfenu fit turbetilleti hulika minha. Nereden yaratıldı? Ham madde nereden alındıysa oraya defnediliyorsun. İnsanoğlunun tamamının alındığı ham maddeler var. Efendim alınan ham maddeler Adem Aleyhisselam'da toplandı. Mesela Adem Aleyhisselam tek bir insan. Niye insanlar renkli renkli? Farklı topraklarda bir turabin muhtelifetin, bir miyahin muhtelife. Yani insanın rengini oluşturan topraktır, huyunu oluşturan sudur. Hani ya huyundan ya suyundan derler ya, yani sudan gelir huy. İnsanın suyu ham maddesi, mesela Adem Aleyhisselam'ın suyu zemzemle hamuru yoğrulmuştur Kabe'nin olduğu yerde. Yani Adem Aleyhisselam Kabe'nin olduğu yerde bekletildi, zemzemle yoğruldu. Yani onun için zemzem lima yuşrabu leh. Zemzem hangi niye yapılırsa e, ona, onadır. Gerçi Adem Aleyhisselam döneminde zemzem yoktu. Yoktu da yani melekler için bunlar şey değil. Zaten hemen toprağın altındaydı. Toprağı eşelediğin gibi zemzem İsmail Aleyhisselam toprağa mübarek ayağını ökçesini vurduğu gibi çıktı. İnnemel kabru, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kabristanla alakalı ölüm dedik ya, küllü nefsin zâikatül mevt, o ayeti bitirdik. Ee, İlla metel gurur doğru bitirmişiz. Şimdi innemel kabru ravdatu min riyadil cenneh, kabir ya cennet bahçesi olur, ev hufretun min hufrin niran, ya cehennem çukurlarından bir çukur olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, kabristanlara vardığı zaman Esselamu aleyküm ya ehlel beyt ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyküm dâre kavmin müminin ve inna inşallah bikum lâhikun eselullah ve lekum tevfik. Mesela kabristanlara varıldığı zaman Resulullah Efendimiz şu duayı yapın demiştir. İşte az önce Esselamu aleyküm dâre kavmin müminin. Ey mümin e, kabristanı. Ve inna inşallah bikum lâhikun. Biz de size kavuşacağız. Efendim. E, dünya sicnül mümini ve cennetül kafiri. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya müminin, bu da Buhari hadisi. E, dünya sicnül mümin. Müminin cehennem yani şey, hapishanesidir. Hapis. Ve cennetül kafiri. Kafirin cennetidir.
Abdülkadir Geylani'ye atın sırtında herkes hürmet ediyor. Oradaki zimmilerden bir tanesi dedi ki, dedi üstadım yani yani e, dünya Müslümanın e, hapishanesi, kafirin cenneti. Ben dedi bak ne kadar sıkıntı çekiyorum, sen ise ne kadar fiyakalı bir hayat yaşıyorsun. Keramatül evliya hakkun. O da mübarek şöyle cübbesini gösterdi. Bak dedi buradan içeri. Baktı. Mevla perdeyi kaldırdı. Orada cennetin evsafını gördü. Dedik bak Müslümanların gideceği yer orası. Efendim Müslümanlar şimdi ooo ne zor durumdasınız, perişansınız. Bir de öbür tarafı gösterdi, sol tarafı. Dedi bak dedi buraya baktı. Dedi ki işte cehennem. Oo dedi ya kafirlerin gideceği cehenneme göre dünyada ne kadar azap çekse bile, yani sıkıntı da olsa bile dünyada cennette. Bunu iyi anlamak lazım. Yani cehennem dediğimiz yerde su yok, yiyecek yok, e, burnun aldığı en kötü kokular, gözün görebileceği en e, korkunç manzaralar vesaire. Ya e dünya sicnül mümini ve cennetül kafiri. Hani kim kaldı burada? Gelenin hepsi gitti. Gafil olma ey beşer, kazan güzel cenneti. Cenneti anlatmaya yetmez dünya kelamı. E dünya tegurru ve tadurru ve temurru. Dünya aldatır, zarar verir, geçip gider. Dünya mı? Evet. <clears throat> Fani dünya geçip gider, ecel gelip çatarsa. Dünya malı pek çok olsa fayda vermez ona asa. Ademoğlu durma, sen de çalış Allah yoluna, sonun olsun biiznillah, gitsin cennet yoluna. Ben de bir ara şairlik vardı, on beş on yedi yaş arasında çok şiirler yazdım. Bütün izzet şeref Allah katında, levmeden levmine aldırma burada, sabırla ver canını bu yolda. Efendim varlık ol dünyada, gönlün Mevla'da. Buna benzer çok uzun şiirler yazmıştık. Ee, şiirler e, pek şey değildir, ilim yolculuğu değildir. Ondan sonra ondan vazgeçtik. İslam ilimlerde, fıkıhta çalışmalarımıza devam ettik. Böyle bir hatıralarımız da var. Şu hadisiyle alakalı da öyle bir şiirimiz var. Ribatu yevmin fî sebilillah hayrun mine dünya aleyha. Bu da çok önemli. İlim yolcusu, e, Allah yolunda e, ribat yevm bir gün geçirmek dünya içindekilerden hayırlıdır. Ve maleyha. Ve mevdu savti ahadukum minel cenne. Cennette bir kamçı bir yer elde etmeniz hayrun mine dünya fiha. Dünya geçici. Dünyanın hepsi senin olsa o cennetteki o küçücük yerin daha hayırlı. Ve ravhatu yeruhu al abdu fi sebillah. Evil gadve. Sabah ilim yoluna, akşam ilim yoluna gitmek. Şu tefsir derslerimiz. Bunları kaçırmayın. Kaçırdıysanız bunları takip edin. Bunlar hepsi efendim e, size e, video olarak atılıyor, düşüyor YouTube'dan vesaire. Bunları takip edin. Evil hayru mine dünya ma fiha. Yani dünya ve içindekilerine hayırlıdır. Yani sen gündüz ilimden bir mesele öğreniyorsun, akşam ilimden bir şey öğreniyorsun. Dünya ve içindekilerden hayırlı bir iş yapmış oluyorsun. Bu ilim meclislerini, irfan meclislerini bırakmayalım. Bir de esas burada anlatılan ribat-ı yevm fî sebillah. Allah yolunda efendim nöbet tutmak. Yani hudut boylarında devletini, ülkeni koruyorsun. Dünya ve içindeki her şeyden hayırlıdır. Efendim sabah akşam mesela nöbetler.
El mu'minu hayyu hayyun fi'd-dâreyn. Mümin dünyada da ahirette de diridir. Kafir dünyada da ahirette de ölüdür. Mutu kable en temut. Resulullah buyurdu ki ölmeden ölünüz. Yani ölmeden ölmek ne demek? Yani ölüm hazırlığınızı yapınız. Evet.